Bütün meyvelerde yüzde otuz indirim varmış. Şeyin kilosu, mandalina'nın kilosu otuz dört doksan üç diyor. Şimdi burada kan aldırmak için sıra bekliyorum. Bakın bekleme yerinde ne gördüm. Çocuklar için okuma kitabı çıkarttım dedi hemşire, bana hediye verdi. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Hiçbir şey yoktu. Fırından keki çıkartırken birden patladı. Bomba gibi patladı resmen cam ya. Ne yağdı kaç gündür ya. Durmadan. Hiç durmadan yağıyor ya. Amazon yağmurlarını geçti. Günaydınlar. Saat tam dokuz arkadaşlar. Hastaneye doğru gidiyorum kan aldırmaya. Fırtınadan sonraki halimizi biraz çekeyim, yolları falan size diye görüntüyü açtım. Şu an sağanak yağış var. Çoğu yerde karlar eridi bile gördüğünüz gibi. Ama yollar berbat şu an. Buz olan yerler çok feci kayıyor. Ana yollar açık gördüğünüz gibi ama ara sokaklar çok fena. Bu kız otostop çekiyor. Çok yanlış <laughs> yerde otostop çekiyor. Kim alacak onu orada? Yağmurun ortasında. Ana yol burası ve durmak yasak yani. Ben de son dakika gördüm. Yol atlayacak zannettim. Korkuttu beni. Şu an Oslo'dan kuzeye doğru hareket eden bazı tren, e, rotaları iptal oldu. Arkadaş gelecek Oslo'dan buraya, kuzeye, yani bizim şehre.
Snøkaoset skaper problemer i trafikken i hovedstaden. Øystein Dahl Johansen i Ruter sier at det her ikke ser bra ut, men er glad for at det tilsynelatende gikk.
Var siste del av en kjedekollisjon på Nesøya tirsdag morgen.
Mye snø gir gode forhold for offpist alpint. Bjørn Brudevold oppdaga den nå uvanlige Og snøkaoset det fortsetter tirsdag morgen. En V G-tipser ble vitne til at en bil sklei på veien og havna i motsatt kjøreretning like ved Gard.
Godt initiativ og gir dem A for effort. Ruter på sin side mener at reisende ikke skal dytte busser på grunn av sikkerhet. Men det er ikke første gang reisende ville ha gitt en hjelpende hånd. Romsås forteller at det var flere busser som satte seg fast på det her busstoppet.
E, ama geri dönemiyor. İki gündür aldığı tren biletleri iptal oluyormuş. Sanırım, e, raylarda çok yoğun kar var. Bir de fırtınanın da etkisiyle heyelan riski çok yüksek. Şu anda sürekli uyarı geliyor. Kırmızı, bazı bölgeler kırmızı alarma geçti yani heyelan riskinden, çığ riskinden dolayı. E, karlar çok hızlı eridiğinden dolayı kaya parçaları da parçalanıp düşebiliyor karla beraber. Şu an ekstrem durumlar yaşıyoruz. Normalde çok soğuk olması lazım bu dönemleri ve biz neredeyse Eksi on beşten aşağı bir derece görmedik yani soğukluk derecesi. Önceki senelerde bu dönemlerde hep biz eksi on yedi işte yirmi beş arası oluyordu, e, hava derecesi ve o soğukları göremiyoruz şu an ve çok fazla yağmur yağıyor. Yağmurla birlikte fırtına da çok fazla oldu bu sene. O da tabii hayatı zorluyor ister istemez. Çünkü, e, ulaşım büyük şehirlerde genelde tramvay, tren, işte otobüs gibi olduğu için yollar açık olsa dahi işte şoförlerden kaynaklı hatalardan bile aksama olabiliyor araba çok kaydığı zaman. Yağmurda buzda gitmek zor olduğu için. Onun haricinde tre-, daha önce biliyorsunuz tren kazası olmuştu heyelandan dolayı. Bir hafta neredeyse yol kapandı. E altı yolu kapandı. E, çok büyük bir kaza oldu. Tren E altıya düşmüştü. Allah'tan çok büyük, e, yaralı, çok büyük bir kaza olmasına rağmen can kaybı çok fazla olmadı. Yaralanma falan oldu. Şu an durumları iyi. Ama böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar. O yüzden hani hiç olmuyor diyemem. Çünkü çok ekstrem durumlar oluyor. Ekstra yani dünkü fırtına saatte yüz sekiz kilometreydi yani hızı. Ve bunu başka bölgelerde daha yüksek de olabiliyor. Ve çatılar uçuyor, ne bileyim daha önce Ingunn kasırgası olmuştu. Size çekip paylaştım. YouTube kanalımda var, bakabilirsiniz. E, bu tarz kasırgalar çok, e, değişik sonuçlara yol açabiliyor, farklı sonuçlara. Yani çatılar uçabiliyor, elektrikler kesilebiliyor. Yani bunlar çok ekstrem durumlar ama yani sadece kar yağdı diye okullar tatil olmuyor. Onu demek istiyorum size. E, ne kadar kar yağarsa yağsın sonuçta açabiliyorlar yolları ama karla beraber karla beraber sonrasında şiddetli yağmur, fırtına olduğu zaman hayat biraz daha aksıyor, kaos çıkabiliyor. Özellikle büyük şehirlerde. Şu an Oslo'da çok kaos var ve insanlar hani ister istemez sitem ediyorlar, serzenişte bulunuyorlar niye böyle oldu falan diye. E, otobüsler aksıyor, iptal ediliyor. İşte ne bileyim trenler aksayabiliyor, iptal edilebiliyor. Bekleme saatleri uzayabiliyor, araçlar birbirine çarpabiliyor vesaire. Böyle şeyler büyük şehirlerde daha oluyor yani. Çünkü burası küçük bir yer, nüfusu az, fazla görmesek de yollar çok virajlı. Virajların da etkisiyle uzun yollarda kazalar olabiliyor elbette ki. Hani bunu yok zannetmeyin. Ee, ne kadar da sürüş, hani sürücüler dikkatli de olsa, dünyanın en zor ehliyetinin alındığı ülke de olsa ister istemez kazalar iklim şartlarından dolayı olabiliyor. Ama bunu en aza indirmek lazım. Ee, mesela geçen sene Trafikte can kaybı doksan kişiymiş ve doksan kişi çok yüksek görüldüğü için bütün şehir ayaklanıp protesto ettiler. Niye doksan kişi öldü trafikte? Daha iyi önlemler almalıydık gibi. Hani bunun da bilincinde insanlar hemen protesto edebiliyorlar yani bu durumu. Tabii inşa-, inşallah daha fazla olmaz hiçbir yerde. Çok can sıkıcı duyuyoruz trafik kazası her yerde. Umarım olmaz. Ben şimdi hastaneye geldim. Görüşmek üzere. Bizim minnoş hastanenin bekleme salonu. Şimdi kan aldırmaya gidiyorum. Şimdi burada kan aldırmak için sıra bekliyorum. Bakın bekleme yerinde ne gördüm. Çocuklar için okuma kitabı, magazin dergileri. İnsanları her yerde okumaya teşvik edecek kitaplar var. Şimdi hemşireyle konuştuk. O da aynı şeyleri söylüyor. Diyor ki Oslo'da diyor şu kadarcık kar yağıyor. Kriz çıkıyor. Bizde elli altmış santim, bazen yetmiş santim kar yağıyor bir günde. <laughs> Bu kadar sorun olmuyor falan diye. Güldük bayağı bir. Bu aralar hava çok kötü arkadaşlar, ondan bahsettik. Ben diyor, e, önceki seneleri hatırlıyordum. Eksi yirmi beş otuz falan oluyordu. Şu an diyor çok enteresan. Hava sıcak ve çok yağmur yağıyor. Hiç, hiç hoş değil. Çok sıkıcı bir hava var dışarıda diyor. Yalnız havaya hala yağmur yağıyor ve karlar hemen hemen eridi gördüğünüz gibi. Bu arada yolda ısıtma var bu tarafta. Ee, hastanenin girişi burası. Belli bir kısım ısıtma var. Gördüğünüz gibi burası buzlu, karlı. Burada hiçbir şey yok. Yerden ısıtma var. İnsanlar bisikletle <laughs> ulaşımını sağlıyor her koşulda. Merdivenler falan hep açık. Bazı bölgelere ısıtma yapmışlar rahat giriş çıkış yapılsın, donmasın, buz tutmasın diye. Bunu her yerde görebilirsiniz. Şehir iç merkezlerine, yürüyüş alanlarında, marketlerin kapı girişlerine yapıyorlar genelde. Bayağı bir yağmur var. Telefon ıslanmasın, kapatıyorum. Arabada konuşmaya <laughs> devam ederiz. Hastaneden çıktım. Hemşireyle biraz sohbet ettik. E, şeyi gösterdim. Bir tane Oslo'da yaşayan adam, e, parodi hesabı büyük ihtimalle de, ama böyle bayağı bir sinirli video çekmiş. İşte pandemiyi unutun, işte savaşları, krizleri unutun. Daha büyük bir kaos yaşanıyor işte Oslo'da. Şu kadarcık e, yirmi yirmi otuz santim kar yağdı, kaos oldu falan diye paylaşmış. Şey, genel olarak trenler iptal olduğu için onunla ilgili eleştiride bulunuyor. Hani tabii komedi yönüyle, şey, trajikomik bir şekilde onunla ilgili dalga geçiyor biraz. E, diyor işte altmış yetmiş santim kuzeyde e, yağdı. İşte beş metre Tram, tr- tren yolunda kar var. Bizde iki metre kar var. Hayat durdu gibisinden eleştiride bulunuyor. Onu gösterdim. Kadın yarıldı <laughs> gülmekten. Doğru söylüyor diyor. Benim de diyor annemler diyor Oslo'ya gitti geri gelemiyorlar diyor. İki gündür diye iptal oluyor trenler diyor. Gerçekten kaos oluyor hani azıcık kar yağdığında büyük şehrin dertleri her büyük şehirde olabilecek şeyler arkadaşlar. Trafik, nüfus arttıkça. Konuştuk biraz. Bir de diyor yani çok değişik bir kış geçiriyoruz bu kış. O da aynısını söyledi. Ben diyor eski seneleri hatırlıyorum. Bu dönemlerde eksi yirmi otuz falan oluyordu hava diyor. Şu an neredeyse hiç doğru düzgün soğuk görmedik. Ben ince montla geziyorum. Ben normalde çok üşüyen bir insanım. Hala kışlık montuma geçiş yapamadım. İnce bahar montumla geziyorum yani. İncecik montla. Üşümüyorum da. Ee, ve hava böyle eksi on, on beş maksimum oldu. Çok değişik bir iklim şartları yaşıyoruz şu anda ve her senede hava derecesi buralarda ısınıyor. Bu gerçekten bir, bir endişe verici bir durum. E, bu klimanın değiştiği, iklimin değiştiğinin bir göstergesi. E, ve kış ol, kışın buralar yani karsız çok can sıkıcı. Gördüğünüz gibi her taraf yani sıkıcı. <laughs> Ne diyeyim? Kar olunca da çok yoruyor bizi ama en azından içimiz açılıyor yani kar gördükçe. Bu böyle olunca da sıkıntılı biraz. Kadın diyor ki hani ya diyor gideceğiz biraz daha güneylere taşınacağız. Böyle yağmurlu olursa işte karsız olursa çok sıkıcı olur buralar diyor. Ya da diyor işte kar yağması lazım biraz. Çünkü kar yağınca bir sürü aktivite yapabiliyorlar. İşte kış sporları yapabiliyorlar, kayağa gidebiliyorlar vesaire. Böyle olunca dışarı çıkmak da mümkün değil. Sürekli fırtına vesaire. Ama diyor orada da diyor bu sefer susuzluk sıkıntı. İşte kiralar yüksek, elektrik, su parası çok fazla ödüyorsunuz susuz, su az olduğu için kuzeye göre. İşte yangın riski çok yüksek falan filan böyle olunca da diyor. İşte ortasını bulmak <laughs> lazım. İnşallah biraz daha kar gelir yakın zamanda. Çünkü bir hafta boyunca böyle karlı, karsız, yağmurlu durumlarda bayağı bir can sıkıcı oluyor. Bir yerlere gidip gelmek, dışarı çıkmak, bir şeyler yapmak özellikle fırtınada bayağı bir sıkıntı yani. Ben şimdi eve geçiyorum. Ben biliyorsunuz kreşte çalışıyorum. Bugün aynı zamanda ilk yardım kursuna da gideceğim. Zorunlu bu. E, hepimiz yangın tatbikatına katıldık. Yangın söndürmeye, nasıl yangına müdahale edeceğimiz konusunda e, itfaiyeden birebir gidip e, itfaiyeden birebir gidip eğitim almıştık. Yangın söndürme eğitimi. E, şimdi de ilk yardım eğitimi alacağız. Onun için de akşam beş ile sekiz arasında kursa gideceğim.
Oradan da size durumları aktarırım. Daha sonra neler yaptık, neler ettik falan diye. Bu tarz şeyler buralarda hayat kurtarıcı şeyler olduğu için çok önemseniyor e, ve zorunlu da tutuluyor bazı iş yerlerinde. Hemen hemen herkesin ilk yardım eğitimi aldığını biliyorum. Herkes demeyeyim de çoğunluk iş yerlerinde böyle yani yapılıyor. Olması da lazım zaten. Herkesin ilk yardım bilinci, müdahale etme bilinci olması lazım kesinlikle. Bu arada kan aldırdım. Bu arada eğer dil bilmiyorsanız hastaneye gittiğinizde tercüman hakkınız var. Tercüman sipariş edebiliyorsunuz. Bir, birkaç gün öncesinden söylemeniz lazım. Saatiniz, e, saatiniz ayarlandığında birkaç gün öncesinden söylemeniz lazım. İstedi-, kendi ana dilinizde ücretsiz tercüman e, sipariş etme hakkınız var. Tercümanla birlikte doktorla görüşebiliyorsunuz. Stres yapmayın bu konularla ilgili diye anlatayım dedim. Öyle işte. Ben şimdi eve geçiyorum. Bana yolda eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Arkadaşlar şeyi çok merak ettim. Şu karışımlardan aldım bir tane brownie yapacağım. E, nasıl olduğunu merak ettim açıkçası. İçerisine iki tane yumurta kırıyoruz. yüz elli gram su, şey yüz elli milim su, yüz elli milim yağ var. Geri kalan karışımın hepsi bunun içerisinde. Karıştırıyoruz normal. Ondan sonra fırına vereceğiz. yüz altmış beş derece fırında pişirin diyor. E, içerisine ben biraz da e, çikolata parçaları koyacağım. Hadi başlayalım. Gözüme çok fazla geldiği için böyle cupcake kalıbına da koydum birazını. Ama böyle şişti, <laughs> birden içine çöktü. Niye oldu bilmiyorum. Muhtemelen çok lezzetli ama görüntüsü biraz böyle çöktü. Demek ki böyle yapmamak gerekiyormuş. Bu nasıl bir şey ya? Paramparça oldu cam durduk yere. Fırından sadece şunu çıkartmak için kapağını açtım. Patladı bomba gibi resmen. Bu nasıl oldu ya? Şaka gibi.
Allah'tan ayağımda şunlar vardı. Üstüne gelmedi. Yemin ediyorum Allah korudu yani, sıcak bir de şu an fırın. Ay elim ayağım titriyor ya. Bu ne? Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım daha önce ya. Kapkalın cam tuzla buz oldu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl oldu, ben hiç şoktayım sadece. Kapağını açtım. Herhangi bir çatlak, herhangi hiçbir şey yoktu. Herhangi bir hasar yoktu ya fırında. Nasıl bu kadar tuzla buz oldu? Şuraya baksanıza. Şaka gibi. Nasıl bir fırtına, hiç durmadı. Arkadaş ne yağdı kaç gündür ya. Durmadan. Hiç durmadan yağıyor ya. Amazon yağmurlarını geçti. <laughs> Her taraf göl olmuş gördüğünüz gibi. Ben de hastaneye gidiyorum. Dün şurası komple göl olmuştu. Evin kenarlarından su çekmeye başladı. Çok can sıkıcı bir durum. İnşallah tekrar olmaz. Neyse ki biraz geçmiş. Çekti herhalde toprak. Hala yağıyor. Hastanedeyim, bekliyorum. Demir takviyesi yapılacak şimdi. Beklerken su içer misin diye sordu hemşire. İyi iş çıkarttın dedi hemşire, bana hediye verdi. Nasıl hediye? Evet, demir takviyemizi de aldık. Şimdi hastaneden çıkacağım. Ama bir ödemem var mı yok mu ona bakmam lazım. Kapımızı da açalım. Girişte otomatlar vardı. Oradan kontrol edeceğim fatura çıkıp çıkmadığını. Çünkü bir sonuçta e, tedavi aldım. Onunla ilgili bir ücret çıkabilir. Hediyeme bakar mısınız? Hemşire verdi. Bugün dedi çok iyi iş çıkarttın, sana o zaman premiye. Burada e, premiye ödül bu arada. Burada hastanelere muayeneye gittiği zaman çocuklar, dişçiye gittiği zaman yine de aynı şekilde böyle tedaviden sonra, muayeneden sonra hediye alıyorlar. Farklı farklı istediklerini seçebiliyorlar. Her doktorun muayenehanesinde mutlaka bir hediye sandığı var. Bu da benim hediyem bugün. Yetişkinler neden almasın dedi. Hemşire bugün iyi iş çıkarttın dedi. Size çok tatlı bir anahtarlık verdi. Ve Norveç'te trollere inanıyorlar. Böyle bir inanış var. Troll simgesini her yerde görebilirsiniz. Trollü oyuncakları da. Arkadaşlar sağlık sistemi ücretsiz ama belli bir muayene ücreti ödüyoruz. E, aile hekimine üç yüz kron ödemiştim. Şimdi burada da e, bir sonuçta tedavi aldım. E, demir yüklemesi oldu. Buna da dört yüz üç kron verdim. Bunu ne zamana kadar ödüyoruz? Yıl içerisinde üç bin iki yüz yetmiş sekiz kron ödediğimde bütün muayenelere Ondan sonraki, o günden sonraki gün her şey için ücretsiz tedavi alma hakkına sahip oluyorum. İlaçlar dahil. Ama genelde o yıllık ücreti dolduramıyorum ben. Doldurmayayım da zaten işim düşmesin hastanelere. Ama hani hiçbir şey ödemiyoruz sanılmasın. O yüzden bunu belirtmek istedim. Yıl içerisinde üç bin iki yüz yetmiş sekiz kronu tamamladığınızda muayene ücreti de çıkmayacak artık. Bu şekilde. Ben şimdi birkaç alışveriş yapıp oradan da eve geçiyorum. Bütün meyvelerde yüzde otuz indirim varmış. Şeyin kilosu, mandalina'nın kilosu otuz dört doksan üç diyor. Muzlara on yedi doksan yediden başlıyor. yirmi iki krona kadar var. Patates on iki doksana düşmüş kilosu. Elmalar otuz kron kilosu. Salatalığın tanesi yine pahalıdır muhtemelen. Yazmıyor burada da. otuz beş doksan bir tanesi. Böyle büyük satılıyor genelde. Domates zaten rekortmen her zamanki gibi. Neredeyse yetmiş kron kilosu ya. Şaka gibi. Çok pahalı domates burada. Niyeyse anlamıyorum. Ama bütün sebzeleri bulma şansımız var. Gördüğünüz gibi sebzelerin hepsi mevcut. Neler aldım onu da göstereyim. Şu bir çeşit, e, kefire benzer böyle, e, nasıl diyeyim size, süt de değil ama kefir gibi böyle yoğun kıvamlı bir şey. İçerisinde yaban mersini var. Bir, e, bağışıklık sisteminin güçlendirici özelliği var. E, yararlı bakteriler var bağırsaklar için. Bunu arada tüketiyoruz. E, elma aldım. Yeşil elma ve kırmızı elma. otuz krondu kilosu. Şunlar fiskekake, yani balık köftesi. Bugün indirimdeydi. Şöyle üzerindeki fiyat. Bu tarz ürünler Ukrayna'dan ve Polonya'dan çok insan olduğu için bu tarz ürünler de geliyor, e, o ülkelerden. E, bir çeşit mantı gibi düşünün. İçerisinde böyle şey var. Bunda tavuk var. Çocuklar çok seviyor. Yoğurtlayıp yapıyorum onu da mantı gibi. Ne kadar tuttu burası? Hemen onu da göstereyim. iki yüz on sekiz nokta doksan iki beş kron, e, poşete para verdik. Burada poşetler beş kron. beş kronla yedi kron arası değişiyor marketten markete. Önceden iki üç krondu. Şu an beş kron fiyatı. Ona da zam geldi yani. Bu aralar her şeye zam geldi. Ocaktan sonra burada da. Ee, şu an meyvelerde indirim olduğu için onların fiyatı biraz farklı indirimli İndirimli oldu. Ee, bu zaten aşağı yukarı yetmiş sekiz yetmiş dokuz kron falandı herhalde. Şu da indirimde elli beş doksan üç fiyatı. Bu da seksen seksen beş civarında normal fiyatı sanırım, yanılmıyorsam. Tabii biz kuzeyde olduğumuz için market burada biraz daha pahalı. O yüzden güneyle fazla kıyaslamayın. <laughs> Güneyde yaşayan arkadaşlar pahalı olduğunu direkt anlayacaktır zaten. Ve biz biraz daha transit ücreti ödediğimiz için ekstra ulaşım bedeli yüklenmiş haliyle marketlere yansıyor fiyatlar gördüğünüz gibi. O zaman ben şimdi biraz yemeklere başlayayım. Yani saatlerdir o kadar çok yağmur yağıyor ki rüzgarla beraber. Şurada saksım bile devirmiş, koca saksıyı yere devirmiş. Çok rüzgar var dışarıda fırtınayla birlikte ara ara savuruyor. Bayağı da yağmur yağdı. Ne zaman dinecek hiç bilmiyorum. Bugün <laughs> yağmurlu gün geçirdiğimiz günlerin altıncısı. Daha ne kadar sürecek belli değil. Kapı zor açılıyor. Nasıl bir fırtına? Evet arkadaşlar, son kez yine geldim. Yine bir dört yüz üç kron daha ödedim. Ee, şeydeyim, hastanedeyim. İşten izin alıp geldim. Ee, sonuç çok, e, düşmüş tansiyonum. İşte tabii ben de anemi de olduğu için şeyim de düşük, kan değerlerim de düşük. Ondan dolayı da böyle baş dönmeleriyle beraber hafif bayılma sıkıntılarım falan vardı. Baş dönmesinden kaynaklı. Böyle bir gözlerim falan kararıyordu. Şimdi onları da işte, e, şeyi aldığım için, kan takviyesi aldığı için daha iyi hissediyorum şu an kendimi. Buradan işe geçiyorum artık. Neyse ki bayılmalarım bir işe yaradı da, e, demir te- takviyesi alabildim. Daha önce zaten aile hekimime söylemiştim. Ben de anemi olduğunu da söylemiştim. E, ve demir değerlerim, kan değerlerim düştüğü zaman böyle baş dönmeleri, kan şekerim hızla düşmesi, göz kararmaları yaşadığımı söylemiştim. Ama o da, e, normal bulduğu için bıraktırmıştı bana, e, kan tableti kullanmayı. Aslında düzenli olarak kullanmam lazım. Her neyse şu an tekrar başlayacağız. Şu an hızlı bir şekilde, e, teşhis tedavi kısmını geçmiş olduk.
altı ayda bir de kontrol edileceğim çok şükür. Ee, ve gördüğünüz gibi her geldiğimde de böyle fatura ödedim. Katkı payı gibi düşünün. Ee, onu üç bin küsür kuranı tamamladığınızda da zaten frikort diyorlar burada. Ücretsiz olacak bundan sonraki muayenelerim vesaire. Ondan da daha önce bahsettim. Böyle şimdi buradan işe geçiyorum. Bir küçük de bu dönemi de anlatmış oldum size. İşte hastalandığında ne kadar sürede bir, e, şey geliyor. Aslında benim, e, Noel tatilinden önce başlamıştı rahatsızlıklarım. Araya Noel tatili girdiği için bir sonraki randevum tabii ki Noel tatilinden sonraya geldi. İşte en yakın ayın onuna, Ocak ayının onuna alabilmiş oldum. Sonraki haftalarda da sırayla hem, e, kalp ritmime baktılar hem, e, tansiyonuma baktılar, düzenli gün boyunca takip edildi vesaire. Bunlar işte iki üç günde bir haftada olan şeyler. E, hızlı ilerledi süreç bu sefer. Yani çok, e, sadece araya Noel tatili girmiş oldu. Ondan dolayı biraz, e, zaman kaybı yaşadık. Ama bundan sonraki altı ayda bir kontrol edecekler. En azından, e, onun garantisi, onu garantilemiş olduk. Daha önce birden fazla video yaptığım için bu konuda tekrar uzatmak istemiyorum. Sormak istediğiniz şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça